Merhaba sevgili izleyiciler. Ee, bayram sonrası canlı yayın konuklarımla stüdyoda beraberiz. Ee, ön duyurularla başlayacağım ama ilk duyurum e, Beşiktaş olacak. Konuklarımızdan Cüneyt de Beşiktaşlı. Efendim, Beşiktaş sezonu üç kupayla kapadı. Ee, Süper Lig on altıncı kez, Türkiye Ziraat Kupası on kez ve bayanlarda ikinci kez e, kupa alarak e, müthiş bir üçleme serisi yaparak bu sezonu bitirdiler. Tebrik ediyoruz buradan Beşiktaş'ı. İkinci haberimiz on dokuz Mayıs. Ee, tabii yine hem pandemi hem kapanma hem de e, online <laughs> dönemine denk geldiği için yine içimizden coşkuyla kutladık, balkonlara çıktık, bayrakları astık falan filan derken e, tabii yüz ikinci yılı bu sene. E, buradan Atatürk ve bütün e, yol arkadaşlarını bu on dokuz Mayıs e, yolculuğunda tekrar andık. E, güzel bir haber e, var. E, Samsun Büyükşehir Belediyesi ile Sabancı Vakfı bir iş ortaklığı yaparak e, Bandırma gemisini müzesi zaten vardı. Bunu sanal ortama açtılar ve buradan e, istediğiniz zaman e, on dokuz Mayıs tarihi ve Bandırma gemisinin bütün içini dışını yaşayabiliyorsunuz. Üçüncü haberimiz sektörü çok yakından ilgilendiren yine Effie ödülleri. on altı Mayıs'ta bugün e, işte on altı Mayıs önümüzdeki hafta hemen çok yakın yirmi altı Mayıs.
yirmi altı Mayıs.
yirmi altı Mayıs'ta saat on dokuzda yine online olarak ödül töreni var. E, tabii sektör bunu heyecanla bekliyor. Son haberimiz ise Reklam Verenler Derneği'nin e, büyük bir başarısı. Dünya Reklam Verenler Derneği ile birlikte e, biz de programımızda e, bunu e, duyurmuştuk. E, reklam değişir, toplam değişir, toplum değişir e, mantığındaki bu kampanya e, büyük ödülü aldı, jüri ödülü aldı. Buradan hem Reklam Verenler Derneği'ni hem de Reklamcılar Derneği'ni bir kez daha kutlayarak bugünkü programımıza geçebiliriz. Efendim konuklarım e, Reckitt Benckiser Pazarlama Direktörü Tarık Bayar e, ve Havas İstanbul C E O'su Cüneyt Devrim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, şimdi tabii e, Tarık e, çok yakın takip ettiğimiz ve e, bizle de çalışan bir e, kurum. E, su tabii ki e, dünyamızda ve ülkemizde çok önemli bir yer tutuyor. Siz de bunun üzerine giderek işte belgeseller, e, bir takım sosyal sorumluluk projeleri üretiyorsunuz. E, son programdan bu yana neler değişti, neler yaptınız e, ve globalde de bu reklamı Başarıyla bir Türk reklam e, ajansının ürettiği bir reklamı e, birçok ülkede e, yayınlıyoruz. İsterseniz onun hikayesiyle başlayalım.
Maşallah Ender Bey, teşekkürler. Öncelikle bu çatı altında olmak çok güzel. Çünkü hatırlarsınız biz bu projeye de buradan başlamıştık.
E, aynen, aynen.
Yaklaşık iki yıl önce. Ee, siz de bir artık bir su kahramanısınız bizim için. <laughs> O yüzden o yüzden çok mutluyuz.
Doğru.
Ee, tabii neler oldu e, son görüşmemizden e, bu yana? E, biliyorsunuz bir Kuyucuk Gölü kurtarma projemiz vardı. E, Kars Valiliği, Devlet Su İşleri, Kuzeydoğu Derneği ile birlikte. Bugün e, e, gerçekten gölün e, yüzde yetmişinin suyla dolu olduğunu görüyoruz. Kuşların geri döndüğünü görüyoruz.
Ne güzel.
E, ve tabii e, yüz binlerce katı, katılımcıyla beraber e, ünlüler, sanat camiası, ondan sonra e, tüketicilerimiz hepsi bir olduk. Ve e, bir gölü kurtardık diyebiliriz. Önemli gelişme buydu.
Kuyucak'ta değil mi?
Kuyucuk Gölü, Kars'ta Kuyucuk Gölü.
Kuyucak.
E, ikinci önemli gelişme e, su endeksi. E, biz yine bu çatı altında, bu ekranlarda e, bir su endeksi yarattık. Türk Sanayi Kalkınma Bankası'nın uzmanlarıyla birlikte e, ve dünyanın ilk su endeksi. Çünkü pandemide şunu gördük. E, hijyen çok önemli tabii. Fakat hijyen su olmadan olmuyor.
Doğru.
Bizim hane içi tüketimimiz pandemi sürecinde yaklaşık yüzde otuz kadar arttı. E, ve tabii ki suya ihtiyacımız vardı. Kimseye suyu kullanmayın da diyemeyiz ama bir şekilde de su farkındalığının devam etmesi gerekiyordu.
Doğru.
Gördüğünüz arabaya ihtiyacımız yoktu. Petrole hiç ihtiyacımız olmadı. E, altın, dolar, euro hepsine bakıyoruz. Suya niye bakmıyoruz dedik ve su endeksini yarattık. Endeksin durumu çok iç açıcı değil tabii. Onu da söylemek lazım. E, bizim endeksimiz yetmiş ve yüz otuz e, seviyeler arasında e, seyrediyor. yüz otuz bolluk demek, yetmiş kıtlık demek. Biz seksen beşlerdeyiz.
Hmm.
Ve bu tabii e, dünyada iyi bir yerde olmadığımızı gösteriyor. Yani su sıkıntısı aslında kapımızda.
Aslında bu dünyanın aslında bir sorunu. Yani e, bizi bağlayan bir şey değil. Bütün dünyada bir su e, kuraklığı var yani.
Tabii. Var. Ender Bey, siz de bahsettiniz. Biz Türkiye'den başlattık. Tabii e, sevgili e, Cüneyt ve ekibiyle Havas'la beraber başlattık bu kampanyayı. Biz bu kampanya çıktıktan sonra İngiltere, İspanya, Avustralya ki son otuz yılın en büyük kuraklığını yaşadı, en kötü kuraklığını yaşadı geçen sene.
Doğru.
Amerika reklamlarımızı değiştirmeden, kampanyanın hiçbir yerini değiştirmeden aynı şekilde e, şu an oralarda yayında.
O ne kadar gurur verici bir şey.
Ve dediğiniz gibi hem gurur verici hem de şunu gösteriyor, evet bu global bir sorun. E, son yaptığımız belgesel National Geographic'le beraber bir su hikayesi. Bu da İngiltere'yi, Cape Town'u, İstanbul'u su sorunlarını anlatıyor.
Hı hı.
E, ve tabii gene e, tüketici gerçekten çok beğendi e, o kampanyayı da. E, ve son olarak söyleyebileceğim, tabii biz e, bu araştırmayı yaparken, e, su kampanyasını yaparken bir araştırmayla etkimiz nedir diye bir bakalım dedik. Çünkü sonuçta e, bu anlam kampanyalarının, anlamlı marka kampanyalarının bir topluma da bir faydası olması lazım çevreye de.
Doğru.
Ve şunu gördük, Türkiye'de ortalama su faturaları e, yetmiş beş lira civarında.
Kampanyayı görmüş, su tasarrufuna başlamış, artık ben bulaşıklarımı evde sudan geçirmiyorum diyen tüketicilerimizin faturalarına baktığımızda altmış sekiz liraları gördük.
Çok iyi.
Hiç tasarruf etmeyenlerde ise seksen iki seksen beş liraları görüyoruz. Yani bir hane, bilinçli bir hane üç ton su tasarruf etmiş. Bu yılda otuz altı ton eder. E, Türkiye'deki yirmi milyon haneye düşündüğünüz zaman inanılmaz bir rakam. E, otuz altı milyon ton kadar bir suyu tasarruf etmişiz.
Çok büyük.
Bu da bizi e, gururlandırıyor. O günden bugüne bunlar oldu.
Aynen. Yani bir de bu e, ciddi bir sosyal sorumluluk projesi içine de giriyor. Yani reklam olduğu kadar bir sosyal sorumluluk projesi. Ben bile, yani ben işte yakınlarımla beraber beş aile en azından ya açıp evet sudan geçirmemeye başladık dedi. Bu bile bir şey, yani ilgilendiklerini gösteren bir şey. Harika. Onun için çok önemli diye düşünüyorum ben de. Ee, bir yeni reklam kampanyasını bugün izleyeceğiz birazdan. Onun istersen biraz briefiyle ilgili bir şey verirsen oradan Cüneyt'e pas atalım.
Tabii.
Yani onu nasıl bir e, o global reklama nasıl ulaşıldı?
Tabii. E şimdi bu bir üçüncü yıl kampanyasıydı aslında Ender Bey. Biz burada liderlik ediyoruz. Biz ikinci yılı bitiriyoruz. Ülkeler ona başlıyorlar. Bu üçüncü yılda şunu dedik. Ee, benim e, iki buçuk yaşında bir kızım var. İsmi Damla. Ee, ona da buradan selam göndereyim.
Aa, çok iyiymiş.
Damla, e,
Damla, Damla'ya selam.
Damla, deniz, ondan sonra nehirler, akarsular. E, bu ismi olan herkese dedik bir çağrıda bulunalım. E, bu su gibi güzel isimleri alalım ve çağrıda bulunalım dedik. Ve hep beraber bir araya gelirsek, el ele verirsek biz bir şeyleri değiştirebiliriz.
Doğru.
Bu kampanyanın briefi buydu. Bu kadar da basitti, bu kadar da e, bir, bir cümleydi. Sağ olsun sonra e, Cüneytler bunu e, müthiş bir e, görselliğe, müthiş bir dile çevirdiler.
A- aslında bir cümlelik kampanyalar en zor kampanyalardır biliyorsun.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
<laughs>
Ee, bir de şöyle bir zorluğu var tabii. Ee, yani biz sonuçta başladığımız noktadan sonra gerçekten kampanyanın gelişmesinde ilk yıl ve ikinci yıl çok güzel şeyler, aşamalar kaydettik. Herkes diyor ki yani daha söyleyeceğiniz ne var? Bunun üzerine neler koyabiliriz?
Hmm.
Hani o da bir şey olarak geliyor, bir zorluk olarak geliyor. Ee, bir de tabii şu vardı, yani biz ilk sene aslında biraz hani klasik sorunu bir tanımlama ihtiyacımız vardı. Mesela biz başladıktan sonra şu anda sorunu tanımlamaya çok ihtiyaç yok. Su sorununu. Yani şu anda herkes suyu konuşuyor. Ee, ama ilk sene ona ihtiyaç vardı. Daha sonrasında neler yapabileceğini insanlara gösterdik ve şimdi aslında biraz daha umudu verdiğimiz, yani gerçekten onu yaptıklarında o yani e, suyu tasarruf etmek için neler yapmaları gerektiğini ortaya koyduklarında neler olabileceğini gösteren bir iş yapmaya çalıştık.
Hı hı.
Bu arada benim de kızımın ismi Deniz. O yüzden biz e, su konusunda şeyiz.
Oo. Harika.
E, bütün ekip olarak e, o anlamda gönül vermiş durumdayız. Öyle gözüküyor. E, tabii şey, yani kreatif ekipte Ergin, Volkan, hani onların liderliğinde ekibin çıkardığı iş e, gerçekten harika.
Evet.
E, ve tabii yani demin e, Tarık'ın da söylediği gibi Şey çok gurur verici. Yani genelde bize hep şey söylendi. Ya bu çok büyük güzel bir kampanya, güzel işler çıkıyor ortaya ama hani siz bunu globalden mi acaba hani yönlendirmesini alıyorsunuz?
Hı. Evet.
Tam tersi, yani sonuçta biz Türkiye'de üretim yapmak adına değil sadece böyle bir global sorunda ki dünyanın en büyük reklam verenlerinden bir tanesi için e, böyle bir fayda iletişiminin Türkiye'den çıkan liderliğini yapabiliyor, önderliğini yapabiliyor olmak müthiş gurur verici. Bence Türk reklamcılığı için de açıkçası çok önemli.
Bence de.
Ee, ve dediği gibi Tarık'ın noktasına virgülüne dokunulmadan, yani bizim ada kızımızı biz İspanya'daki, Avustralya'daki, İtalya'daki reklamlarda gördüğümüzde benim tüylerim diken diken oluyor.
Süper. Hı hı.
Yani bizim yaptığımız işleri aynı şekilde kullandıkları. O yüzden şey, yani e, bu, bu müthiş heyecanlı.
O zaman şu bir an evvel şu filmi bir izleyelim. Ee, bir filme gidebiliyor muyuz?
Biz eskiden burada babamla yüzerdik.
Tek başıma ben neyi değiştirebilirim ki diye düşünüyoruz. Evet, okyanusta bir damlayız. Ama okyanus damlalardan oluşur. Ve sadece bulaşıkları sudan geçirmeyi bıraksak doğaya her seferinde elli yedi litre su bağışlarız. Bir de hepimizin sudan geçirmeyi bıraktığını düşünsenize. Üstelik yeni Max Active Blue teknolojisiyle sudan geçirmeden saatlerce beklemiş lekeleri bile çıkarıyor. Hadi sudan geçirmeye son verelim.
Evet. Vallahi film. Maşallah diyelim.
Teşekkür ederiz.
Ee, uluslararası arenada da ödül bekleyelim.
E, valla şu anda gerçekten iyi de gidiyor. Yani e, evet evet One Show'da şu anda yedi tane e, şey var, shortlisti var.
Bahset bahset, güzel finallerdesiniz. Çok iyi.
E, İnşallah metale dönmesini bekliyoruz. E, ödüle dönmesini bekliyoruz. Bakalım onun haberlerini de bu hafta
Metale dönmesi derken Bitcoin'e gitmesi. <laughs>
<laughs> Bol mu? <laughs> biz, biz sektörde onu o şekilde isimlendiriyoruz. İnşallah ödüle dönecek diye bekliyoruz.
Ödüle dönecek.
Su koyun, bizimki su koyun olsun.
Su koyun.
Coin, aynen öyle.
Su koy vermek. <laughs> ee, nasıl e, bir geri dönüş aldınız? Yani hem uluslararası sorayım hem bizim buradan sorayım. Bir de mecralarda neler yaptınız?
Ee, şöyle anlatayım Ender Bey, tabii kampanyaya her çıktığımızda biz bir hep beraber gururlanıyoruz. Yani belgeseli yayınladığımızda da insanın bir tüyleri diken diken oluyor. Bir, e, böyle bir gözlerimiz dolu dolu izliyoruz. Çok emek var arkasında.
Doğru.
Fakat e, tüketicilerden sonsuz bir pozitif geri dönüş var. Yani e, artık şirket hattını arayıp teşekkür edenler mi e, dersiniz?
Ne güzel.
Evde tasarrufa başladık e, diyenler mi? En güzeli de şu oluyor. Özellikle pandemide e, Evden eğitim başlayınca biz e, çok güzel bir kampanya yaptık sevgili e, Özerlerle beraber. Taner Ölmez e, oyuncu.
Hmm.
E, E B A T V'ye gitti, dedi ki çok küçük böyle kliplerle evde su tasarrufu nasıl yaparız diye.
Hmm.
Ondan sonra tabii çocuklar bu misyonu aldığı anda evde e, dönüşümü başlattı ve işte zaten en önemlisi de o.
Öğrencilere tabii.
Biz bu kampanyayı dizayn ederken e, Ergin'le ev ev dolaştık. E, insanlara söylediğimizde su tasarrufu e, yapmamız lazım, susuz kalacağız diye. Ya kendim ettim, kendim buldum ama çocuğunuz gelecekte susuz kalacak deyince salonun ortasına zıplayıp çocuğunu kucağına alan anneler gördük. Dolayısıyla bütün aslında hikaye çocukta ve geri dönüşün de en güzel tarafı çocukların, gençlerin bunu sahiplenmesi oldu.
Çok güzel.
Şu an e, İ M C ile de çok güzel bir işbirliği içindeyiz. E, orada su elçilerini yaratıyoruz. O kadar güzel su tasarrufu fikirleri var ki e, Ender Bey, bu gelecek gençlerde ve e, ben hep şunu söylüyorum, e, çok sevdiğim bir e, söz oldu bu.
Hmm, o çok güzel bir şey.
Biz e, atalarımızdan miras almadık bu dünyayı, çocuklarımızdan borç aldık. Dolayısıyla onlara borçluyuz bu dünyayı. Onlar da bu borcun hesabını gayet güzel soruyorlar. E, projenin bu kısmı biraz daha onun üzerine gitti diyebilirim.
Çok iyi.
E, yaptıklarımız bu şekilde sürüyor.
Ee, şimdi prodüksiyon da güzel bir prodüksiyon. Hakikaten böyle yani bir Avrupa'yı derler ya eskiler, Avrupa'yı evet. Bir hava var. İstersen biraz prodüksiyon nasıl oldu, nasıl bu dönemlerde, çünkü biliyorsun prodüksiyon işleri de biraz sıkıntılı geçiyor.
Yani şöyle tabii şey, hani pandemi dönemi gerçekten ilk e, ilk başladığı döneme göre aslında biraz daha rahatladık.
E, tabii tecrübe kazanıldı.
E, biraz daha tecrübe kazanıldı ama tabii çok kolay değil. Bir de evet üzerimizde şöyle bir prodüksiyonda şey yükü vardı. Bu işin hani ilk başladığımızda globale açılma ihtimali vardı ama hani onu tam kestiremiyorduk.
Hmm.
Ama kampanya o kadar başarılı oldu ki ilk filmler başladı yurt dışına gitmeye. Şimdi bizim bu şu anda Türkiye'de yayında olan film aslında diğerleri için bir ileri faz. O büyük ihtimalle seneye oralarda olacak.
Hmm. Ha, tamam.
Ee, ama biz bu prodüksiyona başlarken tabii ki bunun global ölçekte e, olması gereken bir iş olduğunu bilerek e, prodüksiyona başladık. O yüzden de gerçekten prodüksiyon tarafındaki hem kast seçimlerimiz, yönetmen seçimlerimiz, e, bütün sahnelerin seçimleri, bazı tabii ek çekimler de yapıldı yurt dışı kullanımları için.
Ona göre. Hı hı.
O yüzden başka bir gözlükle, başka bir süreçle yönetilen bir e, prodüksiyon süreci oldu.
Kampanya oldu.
Evet. Çünkü baştan aslında şeyi belliydi. Yani biz bunu e, yurt dışına açacağımız bir iş olarak yapıyoruz. E, o yüzden de hep o gözlükle, filtreyle baktık.
Mecralar, e, yani televizyondan başka kullandığınız mecra oldu mu?
Dijitalde tabii oldu.
Tabii tabii dijitali
Dijital, o
O
kullanıyoruz.
zaten olmazsa olmaz durumda.
tabii tabii.
Dijital için ayrı filmlerde tabii şeyler, üretimler.
Şey aklıma geldi Tarık, hani bir araştırma yaptık dedi ya, hani işte faturalar bilmem neler falan.
Evet.
Onlardan da böyle sosyal medyada güzel hikayeler çıkabilir diye düşünüyorum. Yani daha etkileyici E, değil mi?
Bu yazın bu yazın e, odağı o olacak.
Hmm.
Ender Bey, bol bol anlatacağız çünkü e, Cüneyt başta da söyledi. İnsanlar ne yapabildiklerini görmek istiyorlar. Biz hep beraber bir araya geldik. Bir göl kurtuldu.
Tabii tabii, yani sözde kalmaması lazım.
Sonucu görmek istiyorlar değil mi?
Siz de yani otuz altı ton tasarruf edebilirsiniz bu yıl. Çok büyük bir rakamdan bahsediyoruz ve maddi değeri de var. Yani otuz altı ton su Türkiye'de şu an tabii yani yılda ortalama iki yüz lira bir paradan bahsediyoruz.
E tabii bir yerde cebe yansıyor yani.
Az bir şey de değil.
Değil.
Yani hem keseye hem çevreye e, katkı var. Dolayısıyla bu yaz sizin dediğiniz gibi o çıktıları biraz daha e, e, somut hale getireceğiz ve paylaşacağız.
Paylaşmak lazım.
Aynen. Bu arada endeksin, yani su endeksinin de aslında
Ha, ona da bir tekrar dönelim. Yani belki ilk defa duyanlar hani ne demek bu? Hani evet. Sen yetmiş beş ile yüz otuz arası dedin ama hani istersen orayı biraz daha açalım mı? Ne yapalım?
e, şöyle endeksin istersen şey formülasyonu veya nasıl oluşmasıyla ilgili sen bahset. Ben hani işin felsefesi ve iletişim tarafındaki yansımalarıyla ilgili konuşayım.
Evet. E, Türk Sanayi Kalkınma Bankası uzmanları geldiler, dediler ki çok basit bir formül koyalım ortaya. Formül şu: elimizde ne kadar su var, mevcut su miktarı, biz ne kadar tüketiyoruz.
Hı hı.
Ve tabii e, tüketim arttıkça elimizdeki su değişmiyor.
Doğru.
Tüketim arttıkça endeks aşağıya doğru gidiyor. E, şimdi bizim son on yılda, on beş yılda kaybettiğimiz çok ciddi bir su miktarı var. Yani bu endeks aslında doksan beş seviyelerindeydi. Yani bu yetmişe doğru yaklaştıkça öyle düşünelim, e, kuraklığa gidiyoruz.
Hı.
Kişi başı e, su miktarı açısından. Şu an seksen beşlerde, seksen dörtlerde ve maalesef bu yaz da bizi zor bir yaz bekliyor. Yani e, burada da yani felaket tellallığı yapmayalım ama gerçekten durum evet. çok parlak değil zaten.
Gerçi bu kış biraz hani şey geçti böyle yetmişler seksenlerde aslında barajlar ama ama bizde kayıp da çok fazla, yani tutamıyoruz suyu diye düşünüyorum.
Bir, bir, biraz biraz toparlasak da ama hala sorun devam ediyor. Doğru.
Bir de en büyük gider tarım, sulama
Tabii.
Kesinlikle.
sistemleri herhalde.
Tabii.
Kesinlikle. Ee, şey tarafından ben biraz şey yapayım. Yani demin Tarık'ın da söylediklerinin içerisinde o var. Yani biz tabii suyu şey olarak görüyoruz. Yani sonuçta hep var ve bir şekilde hani değerini çok şey olarak görmediğimiz, tabii ki bir para ödüyoruz suyu kullandığımız zaman ama hani sonuçta musluğu açtığımızda her zaman akan bir sudan bahsediyoruz.
Aynen.
Şimdi e, şeye baktığımızda gerçekten işte suyun değerine, ki T S K B'nin o ilk e, şeyi, hani bize ilham veren raporu aslında işte su yeni elmas e, raporun ismi o.
Hmm.
Gerçekten biz o değerli bütün materyalleri bir şekilde ölçüyoruz. Yani işte altının fiyatı ne, doların fiyatı ne, elmasın,
Aynen, aynen.
Petrolle.
petrolün değeri ne. Şimdi suyun öyle bir aslında bir endeks karşılığı yok. Yani şu andaki varlığı, yokluğu, kıtlığı, çokluğuyla ilgili aslında bir değer atfetmiyoruz. Aslında endeksin çıkış noktası o ve onu gerçekten biz şu anda sadece bir iletişim malzemesi değil, insanların takip edebildiği, işte şu anda hani o finansal değerlerin yanında tickerlarda geçen bir veri haline getirebilmek bizi çok sevindiren şeylerden bir tanesi.
Hı hı.
İnsanların bakabildiği, görebildiği, ölçebildiği bir şey haline geliyor.
Bir şey amacımız da şu, yani Türkiye'den çıkan bu fikrin gene globalde de evet. uygulanmasını arzu ediyoruz. Şu anda hani şey değil, hani direkt şu ülke kullandı diyemiyoruz ama o konuda çalışmalar da var.
Çalışmalar var. Global olacak endeks. İnşallah Türk Sanayi Kalkınma Bankası ile beraber e, onu global bir hale getireceğiz.
Çok güzel.
E, Londra borsasında, e, New York'ta bunu, yani bunlar somut planlar. E, sadece zamanlamasını bekliyoruz. Pandemi bizi biraz yavaşlattı.
E, yani her sektörü olduğu gibi bir yerden.
Onu, onun hızlanmasını bekliyoruz.
Peki e, biraz hani nasıl görüyorsunuz global bir e, marka e, zinciri olan e, bir şirketin başındasın aynı zamanda. E, bu yazı geçirdikten sonra Eylül, Ekim gibi nasıl bir hareketlenme beklenir mi? Bu pandemi süreci biraz yavaşlar mı? Tabii siz yurt dışı, yurt dışı birçok e, istihbarat haberleri e, alan bir kurumsunuz. Nasıl yani Avrupa'da işte bazı ülkeler böyle bir açıldı, işte Amerika başta olmak üzere falan, işte bazı yerlerde tekrar bir Hindistan mutasyonu diyorlar falan, böyle bir şeyler var. E, yani genelde hava nasıl
Bizim gördüğümüz, e, tabii biz her gün e, Amerika ile Avrupa ile temas halindeyiz. E, hayat normalleşmeye başlıyor. Bizim ülkemizde de biz olacağını tahmin ediyoruz. Evet. Tabii bizim sektöre bakacak olduğumuzda pandeminin şöyle bir e, bizim sektörde bir büyümesi oldu. İnsanlar evde yemek yediler. Evde yemek yiyince de e, bulaşık yıkama oranları yani haftada beşlerden yedi buçuklara geldi.
arttı? Tabii tabii.
Dolayısıyla bizde de müthiş bir talep geldi. Onu sağlamak için gece gündüz fabrikaları açık tutmaya çalıştık. Pek kolay olmadı. Yani pek çok sektöre göre biz burada büyüyen bir şekilde ve tabii tüketicilere ürün e, ulaştırmak, yetiştirmek.
Doğru. Yetiştiremem. Hatta seninle konuşmuştuk şu Lysol'un e, ilk patladığında hani bir sipariş vermişsin de üç buçuk milyon muydu neydi, onun kaç bir katı arttı falan filan.
Tabii. Tabii, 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 tabii ve
Diğer markalar çıkardı alternatif falan.
hem tabii hem Lysol için aynı şekilde dezenfektan olarak aynı evet.
Evet.
zamanda Finish'in tabii şeyleri ve bu kampanyada e, şimdi anlam e, pazarlamasından bahsettik.
Aynen, aynen.
E, bugün de onu konuştuk. Anlam pazarlamasının arkasında tüketicinin beklentileri aslında çok net. En iyi ürünü istemeye devam ediyor.
Doğru.
Bir de bu kalabalığın içinde, bu zorlukların içinde en iyi ürünleri getirmek için de çok uğraştık. Daha az kimyasalla daha etkin ürünler getirmeye çalıştık. O da çok büyük bir teveccüh gördü diyeyim tüketiciden.
Doğru.
Dolayısıyla bu süreç bizce Ender Bey önümüzdeki dönemde normalleşme çok daha hızlı gelecek.
Evet diyorsun. Hem aşı olayı da
Türkiye'nin de buna
İnşallah, inşallah.
hızlanacak diye düşünüyoruz.
Türkiye'nin de buna çok ihtiyacı var.
Var.
Amerika'dan, Avrupa'dan aldığımız haberler ama hayatın normale döndüğü olumlu.
Olumlu. Ağzınıza sağlık. Çok güzeldi. Bir uçum su gibi gitti. Bir son söz alalım senden. Hem sektör hem reklam sektörüne ait.
Ee, yani son belki şunu söyleyebilirim. Hani biz açıkçası bu kapanma sürecinde iletişimin markalar adına doğru iletişimin ne kadar önemli olduğunu da gördük. Çünkü tüketicinin markalardan beklentisi çok net bir şekilde değişiyor.
Tabii tabii.
Daha çok Daha çok işte o bir anlam ilişkisi kurmayı markalarla bekliyorlar. Tüketicinin o anlamda devletten daha fazla markadan beklediği bir şey var, karşılık var.
Doğru.
Bunu yerine getirip doğru iletişimi hayata geçirenlerin hep herkesin ben daha fazla başarılı olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz Ender.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu hafta sonları diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.